Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuh. Değerli arkadaşlar, SEBİLUL LUGATİL ARABİYYE derslerimize konuşma dersinin 4. bölümüyle devam ediyoruz. Bu dersimizin başlığı Fissaf, yani sınıfta. Burada diyalogumuz var. Diyalogumuzu okuyacağız. Daha sonra tercümesini yapacağız. Öncelikle okuyalım arkadaşlar. Sizler de dinleyin. El Üstad, Hoca ve Halid. Hocayla öğrencisi Halid arasında geçen bir diyalog arkadaşlar. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu ya Halid. Aleykumusselamu ve Rahmetullahi ve Berekatuhu ya Üstad. Keyfe ent? Ene bi hayrin velhamdülillah. Keyfe ent ya Üstad? Ene bi hayrin velhamdülillah. İftahil kitabe ya Halid. Naam ya Üstad. Seeftahul kitab. İkra'id dersel khâmise fi's-sahifetil âşira. Naam ya Üstad. Seekra'ul âne dersel khâmise fi's-sahifetil âşira. Ahricil kaleme minel hakîbe ve da' hattan tahtel kelimatil cedide. Naam ya Üstad. Seuhricul kaleme minel hakibeti ve ada'u hattan tahtel kelimatil cedide. Uktubil kelimatil cedidete fi defterik ve fekkir fi ma'naha. Seektubul kelimatil cedidete fi defteri ve ufekkiru fi ma'naha. Evet değerli arkadaşlar, şimdi bu diyaloğun tercümesini yapalım. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu ya Halid. Aleykümsellamu ve rahmetullahi ve berekatuhu ya Üstad. Burada selamlaşma var arkadaşlar. Hoca selam veriyor, Halid de selamı alıyor. Keyfe ent? Nasılsın? Ene bi hayrin velhamdülillah. Ben iyiyim elhamdülillah. Keyfe ent ya üstad? Sen nasılsın hocam? Ene bi hayrin velhamdülillah. Ben iyiyim elhamdülillah. İftahil kitabe ya Halid. Ey Halid, kitabı aç. Naam ya üstad. Evet hocam. Seeftahul kitab. Kitabı açacağım. İkra'id dersel hamise. 5. dersi oku. Fis sahifetil aşira. 10. sayfadaki. 10. sayfadaki 5. dersi oku. Naam ya üstad. Evet hocam. Seekra'ul ane dersel hamis. Şimdi 5. dersi okuyacağım. Fis sahifetil aşira. 10. sayfada.
Ehricil kaleme minel hakibe. Çantadan kalemi çıkar. Ve da' hatten tahtel kelimatil cedide. Ve yeni kelimelerin altına çizgi koy. Altını çiz yani. Naam ya üstad. Evet hocam. Seuhricul kaleme. Kalemi çıkaracağım. Minel hakibe. Çantadan. Ve edavu hatten. Ve çizgi koyacağım. Tahtel kelimatil cedide. Yeni kelimelerin altına. Uktubil kelimatil cedidete fi defterik. Defterine yeni kelimeleri yaz. Ve fekkir fi ma'naha. Ve onların anlamlarını düşün. Seektubül kelimatil cedide fi defteri. Defterime yeni kelimeleri yazacağım. Ve üfekkir fi ma'naha. Ve onların anlamlarını düşüneceğim. Evet arkadaşlar, diyalog bu şekilde. Şimdi alıştırmalarla devam edelim. Birinci alıştırma şöyle diyor. E'id şefeviyen el hivâre sâbika ma'al müennes. Yani müennesle birlikte önceki diyaloğu sözlü olarak tekrar et diyor bize arkadaşlar. Bunları değiştirelim arkadaşlar. Müennes yapalım. Hocayı bayan hoca yapalım. El üstâzetu ve öğrenciyi de Ayşetu yapalım. Ayşe yapalım. Şimdi okuyalım yeniden müennes olarak diyaloğu. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu ya Ayşetu. Aleykumusselam ve rahmetullahi ve berekatuhu ya üstâzetu. Keyfe enti? Ene bi hayrin velhamdülillah. Keyfe enti ya üstâzetu? Ene bi hayrin velhamdülillah. İftahi el kitabe ya Halid. Burada iftahi diyeceğiz. Müennese emirde. Naam ya üstâzetu. Seeftahul kitab. İkra'i ed-dersel hamise. Evet, burada vurgulu söylüyorum arkadaşlar. Müzekker için oku derken ikra diyoruz. Müennes için, bayan için ikra'i diyeceğiz. Sonra bir ya getireceğiz. İkra'i dersel hamise fis sahifetil aşira. Naam ya üstad. Seakra'ul âne dersel hamise fis sahifetil aşira. Ahrici el kaleme minel hakibe ve da'i hattan tahtel kelimatil cedide. Naam ya üstad. Seuhricul kaleme minel hakibe ve eda'u hattan tahtel kelimatil cedide. Uktubi el kelimatil cedidete fi defteriki ve fekkiri fi ma'naha. Seektubul kelimatil cedidete fi defteri ve ufakkir fi ma'naha.
Evet değerli arkadaşlar, müennes olduğu zaman bu şekilde diyaloğu okuyacağız. Devam edelim. Evet, burada ez-zuruf yani zarflar verilmiş arkadaşlar. Görelim biz de fevka zarfı üstünde demek, tahte altında, emame önünde, halfe arkasında, kable önce, ba'de sonra, beyne arasında, yemine sağında, şimale solunda, şemale kuzeyinde. Burada iki kelime aynı kelimeler gibi görünse de ilk harfin harekesi farklı arkadaşlar. Şimal dediğimizde solunda oluyor. Şemal dediğimizde kuzeyinde oluyor. Bir yön belirtiyor. Şemale kuzeyinde, cenube güneyinde, şark doğusunda, garp batısında, vasat ortasında anlamında arkadaşlar. Evet, bu zarflar verildikten sonra alıştırmalara bakalım. El kuretu nokta nokta esselle. Burada boşluğa ne gelmeli? Hangi zarf gelmeli arkadaşlar? Soru bu. El kure top demek. Esselle sepet anlamında, ancak burada pota, basketbol potası anlamında kullanacağız. Dolayısıyla eğer top potanın altındaysa tahteyi kullanacağız. Yani el kuretu tahtesselleti. Top potanın altında diyeceğiz. Eğer top potanın önündeyse emameyi kullanacağız. El kuretu emames selleti diyeceğiz. Yani top potanın önünde. Eğer top potanın içindeyse fi'yi kullanacağız. El kuretu fisselleti diyeceğiz. Top potanın içindedir diyeceğiz. Eğer top potanın arkasındaysa halfeyi kullanacağız. El kuretu halfesselle. Top potanın arkasında. Eğer top potanın üzerindeyse fevkayı kullanacağız. El kuretu fevkas selleti diyeceğiz. Yani top potanın üzerindedir. Evet, bu önemli bir alıştırma arkadaşlar. Faydalı bir alıştırma. Devam edelim. Burada yönler var arkadaşlar. Şemal, kuzey, cenup, güney, şark, doğu, garp, batı, vasat, orta. El camiatu nokta nokta el medine. Buradaki boşluğa hangi yön gelmeli onu söyleyeceğiz. Eğer üniversite şehrin kuzeyinde ise şemali kullanacağız. Yani el camiatu şemalel medine.
Üniversite şehrin kuzeyindedir. Doğusunda ise şark kelimesini kullanacağız. El camiatu şarkal medine diyeceğiz. Batısında ise garp kelimesini kullanacağız. El camiatu garbel medine diyeceğiz. Güneyde ise el camiatu cenubel medine diyeceğiz arkadaşlar. Ya da şehrin ortasında ise vasat kelimesini kullanabiliriz. El camiatu vasatal medine diyebiliriz. Devam edelim. Harfül cer fi demiş arkadaşlar. Şunlara bakalım. El kitabu fil hakibe kullanımı doğru bir kullanım. Yani kitap çantanın içindedir diyebiliriz. El kitabu fevkal hakibe. Kitap çantanın üzerindedir. Bu da doğru bir kullanım. Ancak fi ile fevkayı, yani bir harfi cerle bir zarfı yan yana kullanamayız Arapçada. El kitabu fi fevkal hakibe dersek yanlış söylemiş oluruz arkadaşlar. Ya sadece fi diyeceğiz, içinde anlamında, ya da üzerinde anlamında sadece fevka diyeceğiz. Evet, burada doğru kullanımlar ve yanlış kullanım söylenmiş arkadaşlar. Sıradaki alıştırmaya baktığımızda arkadaşlar, tebadelil es'ilete vel ecvibete ma'a zümelaik. Arkadaşlarınla beraber soruları ve cevapları değiştir, dönüştür. Soru şöyle. Eynel kalem? Kalem nerede? El kalemu tahtel kitab. Kalem kitabın altında. Evet, bizler de arkadaşlar verilen kelimeleri soracağız. Yani nerede olduğunu soracağız ve cevaplar vermeye çalışacağız. Tabii ki şurada verilen mavi renkle verilen zarfları kullanarak. Yani mesela es-seyyare kelimesini soracağız. Arabayı soracağız. Eyne seyyaratu? Araba nerede diyeceğiz ve buna cevap vereceğiz. Mesela es-seyyaratu fil mahattati. Fi'yi buradan seçiyorum. El mahatta kelimesini buradan seçiyorum ve cümle oluşturuyorum. Araba duraktadır şeklinde. Bunun gibi tüm kelimeleri sorup cevap vermeye çalışacağız. Mesela el mescid kelimesi cami anlamında. El mescidu halfel funduk diyebiliriz arkadaşlar. Halfel funduk diyebiliriz. Cami otelin arkasındadır. Arkasında yer almakta. Es-suk kelimesi çarşı demek. Şunu diyebiliriz. Es-suk vasatal medine diyebiliriz. Evet. Vasat burada arkadaşlar.
El Medine kelimesi burada. Yani çarşı şehrin ortasındadır anlamında. Ortasında yer almaktadır şeklinde söyleyebiliriz. El beytu yeminel funduk diyebiliriz. Yani ev otelin sağında yer almakta. Yeminel funduk. El hakibe kelimesi çanta anlamında. El hakibetu fevkal kitab diyebiliriz. Yani çanta kitabın üzerinde anlamında. Fevkal kitap kitabın üzerinde. Es-sa'atu. Es-sa'atu halfet defter diyebiliriz. Yani saat defterin arkasında anlamında. Halfet defter, defterin arkası. El mat'am lokanta demek. El mat'amu emamel beyt. Yani lokanta evin önündedir. Emamel beyt evin önü. El Ka'betu fi Mekke. Kabe Mekke'dedir diyebiliriz. Evet, devam edelim. El hatif. El hatifu fevkal mektep. Telefon masanın üzerindedir diyebiliriz arkadaşlar. El mektep kelimesi burada masa anlamında. El üstad hoca demek. El üstadu fil camia. Yani hoca üniversitededir. El hasub bilgisayar demek. El hasubu şimalel kitab. Yani bilgisayar kitabın solundadır. Sol tarafındadır. En nezzara gözlük demek. En nezzaratu fil hakibe. Gözlük çantadadır. İstanbul. İstanbul fi Türkiye. İstanbul Türkiye'dedir. Suriye. Suriye cenube Türkiye. Suriye Türkiye'nin güneyindedir. Sadiguk. Sadiguk emames sabbura. Senin arkadaşın yazı tahtasının önündedir. Emames sabbura. El vacibu. El vacibu fid defter. Ödev defterdedir şeklinde söyleyebiliriz. Sizler de arkadaşlar bu kelimeleri kullanarak farklı cümleler oluşturabilirsiniz. Eyne sorusuna cevap olarak. Evet değerli arkadaşlar, bu dersimizin de sonuna geldik. Bir sonraki konuşma dersinde görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın.